Evet arkadaşlar, bir de ana menümüzü yapalım. Ondan sonra zaten oyunu bitiriyoruz. Hemen bir sahne oluşturuyorum. Create dedikten sonra bu sahnemizin ismini arkadaşlar main menu olarak veriyorum. Main menu sahnesi. Sahnemizin içerisine giriyoruz. Yine kamera ayarlarımızdan background rengini şöyle siyah bir renge çekiyorum. Ve buraya bir UI'dan arkadaşlar Text Mesh Pro ekliyorum. Ve bunun ismini Ping Pong Game şeklinde bir isim veriyorum. Şöyle Ping Pong Game şu şekilde tabii ki ortalayacağız bunu. Tabii ki canvas ayarlarımızı arkadaşlar yine Scale Vitrin Size'dan 1920'ye 1080 yapıyoruz. 1920'ye 1080 yapacağız. Ve şuradaki ayarımızı yaptık. Şuradaki ismine başlık text diyelim. Başlık text dedikten sonra bunu arkadaşlar şöyle ortaya doğru alalım. Ve bunun özelliklerini şöyle değiştirelim. Tabii ki fontlarımızdan şunu kullanabiliriz biz. Ya da bunu kullanalım arkadaşlar, fark etmez. Bunun rengini biraz yine pembe bir tona çekiyorum şu şekilde. Şöyle bir pembe ton yaptım. Şöyle yapalım hatta. Birazcık büyütüyorum bunu. Şöyle o şeyimizi büyütüyoruz. Tabii ki ekranda bu biraz küçük olduğu için şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Büyütelim ve yine ortaya çekelim. Ondan sonra bunun bold yapalım biraz ayarını. Şu şekilde yukarıya doğru çektim. Evet, iki tane de buraya buton ekleyeceğim. Hemen butonlarımızı alıyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane butonum var. Canvas'ın içerisine gelip sağ tıklayarak UI'dan bir ne ekliyoruz? Buton ekliyoruz. Butonun ismine play buton diyelim. Play buton. Bunun içerisindeki yazıyı siliyorum arkadaşlar. Çünkü benim yazılarım içerisinde şurada play yazıyor zaten. Bunu alıp bunun içerisine atıyorum. Set native size yaptıktan sonra böyle bir buton oluşturmuş oluyoruz. Bu butonun biraz ebatlarını küçültebiliriz. Şu şekilde birazcık küçültüyorum. Ve yine bu butonu şöyle Shift Ctrl tuşuyla ortaya çekiyorum. Ve rengini de birazcık değiştireceğim arkadaşlar. Color'dan şöyle bir renk seçiyoruz ve şu renge getiriyoruz. Play butonumuzu oluşturmuş olduk. Ctrl D tuşuyla da Quit butonu diyoruz. Quit buton. Onu da hemen aşağı doğru çekelim. Ve şuradaki quit resmini bunun içerisine atalım arkadaşlar. İki tane butonumuz var. Hemen bu butonlara da birer görev vererek sahneler arası geçişi sağlayalım. Evet, geliyorum. Create diyorum. C# diyorum. Main menu manager ya da menu manager diyelim. Menu manager diyelim. Bir tane burada arkadaşlar boş bir nesne oluşturuyorum. Menu manager diyorum buna.
Bu boş nesnemin koordinatlarını şöyle sıfıra çektikten sonra şuradaki menu manager'ı alıp buraya atıyoruz. Ve hemen iki tane burada fonksiyon oluşturacağız. Public void play game, yani oyun oynasın. Diğer de public void quit game, oyundan çıkalım. Arkadaşlar, oyundan çıkma olayı zaten application quit şeklinde otomatik bir fonksiyondur. Standart bir fonksiyondur yani. Application quit dediğiniz zaman oyundan çıkarsınız. Yalnız bu exe formatında değil de daha çok mobil ve işte iOS formatlarında falan bunu yaptığınız zaman gerçekleştirirsiniz. Dolayısıyla burada sonucu görmek için print oyundan çıktı diye bir fonksiyon yazalım. Şimdi hangi sahneye geçeceğiz arkadaşlar? Public string geçilecek sahne diye bir isim verelim. Sahneler arası geçiş yapmanız için arkadaşlar şu komponentin olması gerekiyor. Using Unity Engine Scene Management şeklinde bir komponentimizin olması gerekiyor. Play Game dedikten sonra arkadaşlar Scene Manager, Scene Manager yazamadım. Scene Manager bir türlü yazamadım. Evet, Load Scene dedikten sonra ne yapıyoruz? Geçilecek sahneyi buraya ekliyoruz. Evet, gelip arkadaşlar hemen bunun düzenlemesini yapalım. Menu Manager içerisinde bakın burada geçilecek sahnemizin ismini girmemiz lazım. Onu da neye girmiştik? Gameplay olarak girmiştik. Geçilecek sahneye Gameplay diyoruz. Tabii ki bu butonlara görev yüklememiz gerekiyor. Onun için butonu seçtikten sonra arkadaşlar artı butonuna basıyoruz. Menu Manager nesnesini alıp buradan fonksiyon Play Game, yani Play Game fonksiyonunu çalıştırıyorum. Tekrar artıya bastım. Tekrar Menu Manager buradan atıyorum. Bu sefer Quit Game yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde Quit Game yapıyoruz. Tabi bu fonksiyonları çalıştırabilmeniz için sahnelerinizin ekli olması lazım. Onun için ne yapıyoruz? Build Settings'e geliyoruz arkadaşlar. Şu anda zaten Gameplay ekli. Main menüyü de üste gelecek şekilde aktarıyoruz. Yani şöyle yukarıya doğru alıyorum. Main menü'nün 0. seviyede, Gameplay'in de 1. seviyede olması gerekiyor. Çünkü ilk başlayacak sayfa burası. İlk başlayacak sahne burası. Evet. Buna değişik şeyler de ekleyebiliriz, efektler de ekleyebiliriz ama şu anda onun üzerine durmayacağım. Quit fonksiyonuna bastığım zaman bakın burada oyundan çıktı yazıyor. Play butonuna bastığımız zaman da rahatlıkla oyun oynanabilir hale geliyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir oyun hazırlamaya çalıştım. Daha sonraki derslerimizi kanalımızdan takip edebilirseniz sevinirim. Kanalımızı takip edip beğenirseniz arkadaşlar ve birçok arkadaşımıza da ulaştırırsanız sevinirim. Eğitim setimizin detaylarını da yine Udemy içerisinden girip rahatlıkla görebilirsiniz. Bir sonraki çalışmada görüşmek temennisiyle.